Herkese merhaba değerli dostlar. Son Bilgiler kanalımızın güzel izleyicileri. Bugün de sizlerle yeniden bir aradayız. Ünlü oyuncularımız olan herkesin sevimlisi Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan yeniden sizlerle buluşuyoruz arkadaşlar. Şu güzel ünlü oyuncularımızın kendilerine özel fotoğraflarını toplayarak sizler için video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de şu güzel görüntülerden çok çok memnun kalacaksınız. Çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Buyurun izleyin. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda mutlaka görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın.